Şimdi şöyle demiş. Mert bozuk olduğu için birler ve binler basamağındaki rakamı, şu ikisini göstermeyen bir hesap makinesinde 180 sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı çarptığında ekrandaki sayı okunmaktadır. Bu şey, yani bir çarpma işlemi yapmış ama bozuk olduğu için şuradaki sayıyı göremiyoruz. Birler basamağını. Binler basamağındaki sayıyı da göremiyoruz. Ama şunu biliyoruz. 180 sayısı ile iki basamaklı bir sayıyı çarpmış. Sonucu da bu şekilde ortaya çıkmış. Bozuk olduğu için göremiyorum şunu. Buna göre Mert aynı iki basamaklı sayıyı 120 ile çarparsa ekrandaki görüntü aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi 120 ile çarptığımız zaman, yani 120 çarpı AB sayısını oluşturduğumuz zaman ne olacağını bulmaya çalışacağız. Yani 120 AB sayısını. Ama şunu biliyoruz. 180 AB sayısı çarpıldığı zaman birler ve binler basamağını bilmiyoruz. Ama aradaki sayının 32 olduğunu biliyoruz. Şimdi şunu yapmaya çalışabiliriz. Siliyorum bunu. Şurayı siliyorum. Şimdi ikisini çarptığımız zaman bu kısma 32 gelmesini istiyorsak şu ifadenin sonunda da 0 olduğu için herhangi bir sayıyı, diyelim ki 23 sayısını biz 180 ile çarparsak ne olduğunun hiç önemli değil. Buradaki çarpma işleminin sonucunda şurada bir tane 0 olduğu için en sona 0 gelecek her halükarda. Yani bu iki sayıyı biz çarparsak mesela şöyle yazayım, 180 ile 23'ü çarpalım. 3 kere 0 0, 3 kere 8 24, elde var 2, 1 kere 3 3, 2 burada 5 olacak. 2 kere 0 0, 2 kere 8 16, elde var 1, 1 kere 2 2, 3 olacak. Topladığımız zaman işte 3, burası 3 değil, yanlış yerden başladık toplamaya. Şurası 0 olacak, 4 olacak, burası 11, 1, 4 olacak. Yani 4140 olacak ama her halükarda şurada bir tane 0 bulunacak. 180'in 0'ı bulunduğu için 0 ile bitecek. Buradaki kısmın, yani 180 ile AB'yi çarptığımız zaman birler basamağına gelecek olan kısmın 0 olacağını bu nedenle söyleyebiliriz. Sonra 0 ile biten bir sayıyla çarptığımız için kesinlikle orası 0 olacak. Şimdi ben şunu siliyorum. Şurayı siliyorum. Bu da şu anlama geliyor. Eğer biz 180 ile AB'yi çarparsak böyle bir sayı oluştuğuna göre her iki taraftan şu sıfırları atarsak artık birler basamağıyla işimiz yok. Şunu söyleyebiliriz. 18 ile AB sayısını çarptığımız zaman şöyle 32 ile biten bir sayı meydana geliyor. 32 ile biten bir sayı meydana geliyor. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Burada 18'in katı olduğuna göre buradaki sayı, yani şuraya yazılmış olan sayı, buraya gelmiş olan sayı 18'in katı olmak zorunda. 18'i çarpanlarına ayırırsak 18 sayısını 9 çarpı 2 gibi de düşünebiliriz. Şöyle 9 çarpı 2, 3, 6 şeklinde de düşünebiliriz. Ama şunu söyleyebiliriz 9 çarpı 2 şeklinde düşündüğümüz zaman. Bu sayı şu sol tarafta 9 ve 2 olduğu için sol taraf 9'a bölünebilir. Bu da bu sağ tarafında 9'a bölünebilmesini gerektiriyor. Yani sol taraf 9'a bölünebiliyorsa sağ taraf da 9'a bölünebilmeli. Yine sol taraf 2'ye bölünebildiğine göre sağ taraf da 2'ye bölünebilmeli ve şuradaki 2 sayısından 2'ye bölünebildiğini anlıyoruz. 9 bulunduğu için bu sayı 9'a da bölünebilmeli. O bilmediğimiz kısma biz x dersek, şöyle yazayım. X dersek bu sayının 9'a bölünmesi gerekiyor. 9'a bölünmesi için de rakamlarının toplamı 9'un katı olmak zorunda. Bu sayı 9'un katı olmak zorunda. Yani x artı 5 9'un katı olacak. Burada x'in kesinlikle 4 olmasını gerektiriyor. Yani bizim görünmeyen o sayımız, şu sayımızın binler basamağı da 4 olmak zorunda. Yani 18 ile AB sayısını çarptığımız zaman 4320 çıkıyormuş. Şimdi bu sayıyı 18'i 180'e bölerek biz AB2 basamaklı sayısını bulabiliriz. Veya başka bir işlemde yapabiliriz aslında. Aradığımız şey şuydu. 120 AB sayısını arıyorduk. Bu da aslında şu AB sayısı iki parantezine alırsam aslında 2 çarpı 60 tane AB sayısını arıyoruz. 2 çarpı 60 AB'yi. Eğer biz 60 AB'yi bulursak buraya yazabiliriz. 60 AB'yi de şuradan buluruz. En üstteki ifadeye bakarsak 180 AB'yi bulmuştuk az önce. 180 AB eşittir 4320 idi. Böyle olacağını söylemiştik. Şimdi her iki tarafı ben 3'e bölmek istiyorum. 3'e bölersek 60 AB'yi elde ederiz. Şuradaki 60 AB'yi. Bölüyorum 3'e. Bunu da bölüyorum 3'e. Şu 3'e bölününce 60 kalacak. Yani sol tarafımız 60 AB olacak. 60 AB. Sağ taraf burayı 3'e bölelim. 4'te 3 bir kez vardır. 1 kere 3 3. 13 4 kere var. 12 yapar. 1, 12 4 kere var. Burası da 0 olacak. Yani 60 AB 1440 olmalı. Bunun yerine 1440'ı yazabiliriz. Biraz daha kaydıracağım. Şöyle. Şimdi 2 ile de çarparsak 1440'ı bunun sonucu 2880 olur. Şimdi 120 ile çarparsa ekrandaki görüntü tabii 2 ve şu 0'ı göremeyeceği için en baştaki ve en sondakini araya 88 gelecek. Yani şöyle bir şey görmüş olacak. Bu şekilde bir sonuç görmesi gerekir. Başka bir soru bakalım. Şöyle geçiyorum. Diğer sorumuz böyle verilmiş.
Evet. Şimdi ne dediğine bakalım. Şimdi Aygün yarıçapı 1 cm olan küre biçimindeki özdeş boncukları kullanarak her bir çubuğun uzunluğu 68 cm olan bir abaküs yapıyormuş. Toplam 68 santimetreymiş. N tane de çubuk varmış. Birinci çubuğa 1, ikinci çubuğa 3, üçüncüye 5 boncuk yerleştiriyor. Bu biçimde devam ederek daha sonra gelen her çubuğa bir önceki çubuktakinden 2 boncuk daha fazla yerleştirerek devam ediyor. En son boncuktan çubuğun yarısına kadar boncuk diziyor ve abaküsü tamamlıyor. Buna göre abaküste toplam kaç boncuk vardır diye sorulmuş. Şimdi şöyle hareket etmiş. Birinci çubukta bir tane boncuk varmış. İkincide 3 tane. Bir sonrakinde 3 tane. Bir sonrakinde 5 tane varmış. Bir sonrakinde 7 tane olacak. Bu şekilde devam ediyor. Bizim istediğimiz şey bu boncukların sayısını bulmak. Yalnız boncuklar böyle devam ederken, yani böyle 1, 3, 5, 7 şeklinde devam ederken son çubuğa geldiğinde son çubukta bu şekilde devam ediyormuş. En son çubuğa geldiğinde çubuğun yarısına kadar boncuk diziyormuş. Yani şunun yarısı kadar boncuk varmış. En başta bize şunu söylemişti. Her bir çubuğun uzunluğu 68 santimetre. Bu şeylerin yarıçapı da, boncukların yarıçapı da 1 santimetre. Yani şöyle boncuğu biraz daha büyük yapayım gerçi. Şöyle boncuğumuzu şöyle alalım. Bunun yarıçapı 1 santimetre. Şu uzunluk 1. O halde bunun çapı 1 santimetre, çapı 2 santimetre olmalı. Şurası da 1 olacak. Bu boncuğun yüksekliği 2 santimetre olacak. Şimdi en son çubuk, yani en son çubuk derken bütün çubuklar için geçerli aslında, 68 santimetreymiş. Eğer 68 santimetre ise bir çubuğun uzunluğu, öyle olduğunu söylemişti. Böyle biz 2 santimetrelik boncuklardan dizersek 68 bölü 2'den 68 bölü 2'den toplam 34 tane boncuk dizebiliriz. 34 tane dizilebilir. Ama şunu söylemiş. 34 tane değil de bunun yarısına kadar dizdiğini söylemiş. Yani en son çubukta, şuradaki en son çubukta 34 tane değil de bunun yarısı kadar olan 17 tane boncuk olacak.
En son çubukta 17 tane boncuk olacak. 37'nin yarısı kadar. Normalde 34 tane dikebiliyoruz. 34 tane dikebiliyoruz boncuklardan. Dizebiliyoruz. Bunun yarısı kadar olduğunu söylediği için en son çubukta da 17 tane boncuk olmalı. Bizden istenen şey buradaki boncukların toplamı. Şimdi ardışık olarak ilerlemiş. Yani 1, 3, 5, 7 şeklinde ilerlemiş. Daha önce de ele almıştık. Eğer ardışık sayıların toplamını bulmak istiyorsak şunu yapmalıyız. Ortalama ile terim sayısını çarpmalıyız. Ardışık ilerleyen sayıların toplamı böyle bulunur. Ortalama eğer ardışık ilerliyorsa en baştaki ve en sondakilerin ortalaması şeklinde alınabilir. Yani 1 artı 17 bölü 2 şeklinde alabiliriz. En baştaki ve en sondakinin toplamının yarısı. Terim sayısı ise son sayı eksi ilk sayı bölü artış miktarı, ikişer ikişer arttıkları için bölü 2 yazdım, artı 1 şeklinde hesaplanır. Son sayı eksi ilk sayı bölü artış miktarı artı 1'dir terim sayısı. Burası 18, 2'ye bölüyorum 9. 17'den 1 çıkarıyorum 16. 2'ye bölüyorum 8 artı 1 olacak burası da. Tekrar bakayım. 16 bölü 2 8, 8 artı 1 9 olacak. Yani 9 çarpı 9'dan 81 olur. Demek ki bu abaküste toplam 81 tane boncuk olur. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi evet, şöyle bir şey verilmiş. Şimdi Yamaç elinde bulunan 70 tane bilyeyi yukarıda verilen kutulara birer birer atacaktır. Yamaç A kutusundan başlayarak bilyeleri sırayla B, C, D ve E kutularına atıyor. Daha sonra da geriye doğru sırasıyla D, C, B, A kutularına bilye koyuyor ve işlemi bu şekilde devam ediyor. Yani şunu yapıyormuş. Önce A kutusuna bir tane atıyor. Sonra B kutusuna C'yi atıyor, D'yi atıyor, E'yi atıyor. Sonra tekrar geriye doğru dönerken tekrar D'yi atıyor. C'ye, B'ye, A'ya, A'dan dönüp burada B'yi atıyor. C'ye, D'ye, E'ye, sonra geri dönüyor. Yani atma işlemini bu şekilde gerçekleştiriyor. Buraya, sonra buraya gelecek, buraya. Bir tane buraya atacak, dönecek. Tekrar buraya, buraya, buraya ve en son buraya atacak. Bu şekilde devam ediyormuş. Buna göre Yamaç elindeki son bilyeyi hangi kutuya atar? Toplamda 70 tane de bilyesi varmış. Şimdi işlem şöyle ilerleyecek. Bunu baştan ele alırsak, ben baştan ifade edersem bunun üzerinde tam anlaşılamayabilir. Üzerinde yapabiliriz ama ben tekrar çizeceğim şöyle. Burası A olsun, B olsun, C, D ve de E olsun. <clears throat> Şimdi öncelikle A kutusunu atacak. Bir tane A kutusunu attı. Sonra B kutusunu attı. C'yi attı. D'yi attı. E'yi attı. Toplam 5 tanesini attı. Sonra D'yi atıyor tekrar. D'yi atıyor. Sonra C'ye, B'ye, A'yı atıyor. Sonra tekrar dönüyor. Üçüncü turda. Üçüncü turda B'yi atacak. C'yi atacak. D'yi atacak. E'yi atacak. Şimdi tekrar geriye doğru dönersek aslında gerek yok ama tekrar yazdığımızı düşünelim. D'ye, C'ye, B'ye ve tekrar A'ya atacak. Yani ilk turu saymazsak ilk turda 5 tane bilye atılıyor en başta. 5 tane bilye atıyor. Ama bundan sonraki turların her birinde 4 tane bilye atıyor. Her bir turda 4 bilye atacak. Başladığı kutuya atmadığı için her bir turda 4 tane bilye atılıyor. O halde biz şu şekilde bir hesaplama yapabiliriz. Yani kaç tane tur yaptığını bulmak istiyorsak öncelikle 70'ten şu en baştaki 5 taneyi çıkarabiliriz. 70 eksi 5 65 kalacak. Bu 65 bilyeyi şu yeşil turlar içerisinde atacak. Her birine 4 bilye atarak tamamlayacak. O halde biz bu 65'i 4'e bölerek kaç tur yaptığını bulabiliriz. 65'i 4'e bölelim. Bölüyorum 4'e. Bu da aslında kalanı lazım bize ama biz yine de bölelim. Bir kere vardır. 1 kere 4 4. 2 5 25'te 6 kere 6 kere 4 24 olacak. Kalan 1 olacak. Yani toplam 16 kez böyle tur yapmış. 16 tur yapmış. Bu yeşiller her bir turu ifade ediyor. Yeşillerdeki gibi bilyeleri atarak 16 tur yapmış. 16 turu bitirdikten sonra da elinde bir tane bilye kalmış. En son o bilyeyi atacak. Şimdi yönüne karar verelim. Biz şu şekilde başlamıştık. Sarı istikamet, sarıları şu istikamette atmıştı. Bilyeleri atmıştı. O halde yeşiller öncelikle bu istikamette sola doğru ilerleyecek. Yani buna attı, buna, buna ve şuna. Sonra tekrar ettiğinde ikinci turda bu tarafa doğru atıyor. Yani birinci turu sola doğru atıyor, ikinci turu sağa doğru. İkincileri sağa doğru. Bu şekilde 16 tur tamamladığında 16 tur tamamladığında gidip geri gelmiş olacak aslında. Yani 1, 2 olacak. 3, 4 olacak. Yani tek olanları sola doğru gidiyor. Yani birinci tur sola gidiyor. İkinci tur sağa geliyor. Burası birinci tur. İkinci tur sağa doğru geliyor. Üçüncü tur sola doğru geliyor. Tek olanlar sola doğru, çift olanlar sağa doğru. O halde 16 tur, 16. turunu sağa doğru atacak. Şöyle biraz küçülteyim bunu.
Şöyle biraz küçülteyim. 16. turunu sağ tarafa doğru yapacak. Şöyle. Sağ tarafa doğru. Sağ tarafa doğru yaptığı turlarda önce B'ye atıyordu. Sonra C'ye, D'ye, E'ye atmış oldu. Elinde son bir tane bilye kaldı. Bunu da sola doğru gidecek tekrar. Tek, tek olduğu için 17. turuna başlayacak. Onu da dönecek. D kutusuna atacak. Yani elindeki son bilyeyi D kutusuna atmış olur. Sonraki sorumuza bakalım. Şuna bakalım. Şimdi biraz daha şöyle. Evet. Şimdi şöyle demiş. Yandaki bir gazoz firmasının ürünlerinin satışını hızlandırmak ve reklam yapmak amacıyla tasarladığı bir makine verilmiştir. Gazoz makinesiymiş. Bir gazoz alabilmek için aşağıdakileri uygulaması gerekmektedir. Makine 1 TL'lik madeni para ile çalışmaktadır ve bir adet gazoz 1 TL'dir. 4 kapak atınca makine ücretsiz bir adet gazoz vermektedir. Buna göre 22 TL olan, 22 adet 1 TL'si olan ve topladığı 30 adet gazoz kapağı olan Arzu en çok kaç tane gazoz içebilir? Şimdi şöyle bir şey gerçekleşiyormuş. Biz 1 lirayı atınca makineye bize bir tane gazoz veriyormuş. Veya 4 tane gazoz kapağı atınca yine bize bir tane gazoz veriyormuş. Şimdi şöyle hareket edebiliriz. Bir kere elimizdeki 22 lirayla, başlangıçta 22 lirası var. 22 TL. Her biriyle 22 tane gazoz alabiliriz biz. Her biriyle bir tane gazoz alıyoruz. Burada toplam 22 tane gazoz alınır. Şöyle. 22 tane alabiliriz. Tabii bu aldığımız gazozların her birinin bir tane kapağı olacak. Yani elimizde 22 tane kapak olacak. 22 tane kapağımız oluşacak. 22 gazoza karşılık. Ama öncesinden 30 tane daha kapağı varmış Arzu'nun. 30 tane daha kapağı varmış. Önceden olduğu söyleniyor. O halde 22 lirayı atıp 22 tane gazoz aldığında 22 tane kapağı oluşacak. 30 kapak da önceden vardı. 52 tane kapağı oluşacak. 52 tane kapak var. Şimdi bunların her 4 tanesiyle yeni bir tane gazoz alabilir. O halde biz 52'yi 4'e böleriz. 4'e böleriz. 1 kere 4, 4 çıkarıyorum 1, 12, 3 kez vardır. 3 kere 4, 12. 0. Toplam 13 tane 4 oluşturabildiği için, böyle dörtlü dörtlü 13 tane grup oluşturabildiği için bunlarla 13 tane gazoz alabilir. 13 tane gazoz alabilecek.
52 kapakla 13 tane daha gazoz aldı. Başlangıçta 22 tane gazoz almıştı. 13 tane de burada aldı. Ki bunlardan da yeni kapaklar elde edeceği için bunların kapaklarıyla da yeni gazozlar alabilir. Tabii şu an elimizde 13 tane kapak var. 13 gazoz demek 13 tane kapak demek. Elimizde şu an 13 tane kapak var. Bu 13 tane kapakla da gazoz alabiliriz. 13'ü 4'e bölersek her 4 kapakta bir tane gazoz alabiliyorduk. 3 kere vardır. 3 kere 4 12 çıkarıyorum. 1. Şimdi şöyle bir durum olacak. Bu 13 tane kapaktan 4 tane gazoz alabilir. Şöyle farklı bir renk seçeyim. Bunlarla 3 tane gazoz alabilir. 3 tane gazoz. Ama bir tane de kapağı var. Bir tane de kapak kalıyor elinde. Yani 12 tanesiyle 3 gazoz alacak. Bir tane kapak da elinde kalacak. Şu gazozu da işaretliyorum. 3 tane gazoz da burada almıştı zaten. Şimdi tabii 3 tane gazozun her birinin kapağı olacak. Yani 3 tane gazoz bize 3 tane kapak getirecek. 3 tane kapak. 3 tane kapak da buradan elde edeceğiz. Bir kapak da önceden vardı. O zaman 4 tane kapağımız olacak. Bu 4 tane kapağa karşılık bir gazoz daha alırız. Toplam 4 tane kapağımız var. Bir tane daha gazoz alırız. Gazoz. Bu gazozdan da yine bir tane kapak gelecek ama artık elimizde sadece bir tane kapak var. O bir tane kapakla da başka gazoz alamayız. Şimdi aldığımız toplam gazozlara bakalım. 22 tane en başta almıştık. 13 tane bu arada alabildik. 3 tane şurada aldık. En son bir tane daha aldık. O halde bunların toplamı 35, 38, 39 yapar. Tekrar bakıyorum. 35, 38, 39. Evet, toplam 39 tane gazoz alabilirmişiz.